1, 2, 3. Hepinize merhaba arkadaşlar. Oğlum bu niye bir gösteriyor? Bozuldu herhalde. Evet, tamam geri geldi. Oyundan çık gir yaptım. Arkadaşlar efsane star hediyesi geldi bir anda dükkana. Ben de bir inşallah karakter gelir dedim. Ve Sprout'u açtık. En çok istediğim karakter. Bu yeni hesabım arkadaşlar. Bir dakika öbür hesabıma döneyim. Star hediyesini öbür hesabımdan da açacağım. Bir dakika, ama orada 15 saat önce yazıyordu. Yani dünkü efsane star hediyesi olabilir. Yani boşa girmiş olabiliriz. Ya bir dur Yiğit ya. Evet, dünkü star hediyesi. Ya bir yürü git. Neyse öbür yere gidelim. Tekrar. Hop geldik. Ya Sprout karakteri çıkarttığımız iyi oldu. Karakterim de şunlar. Sprout'la bir oynayayım. Kral Sprout ya. İyi ki Sprout'u çıkarttım. Vallahi gözlerim yaşardı yaşardı. Oğlum bu hesapta oynarım ben Sprout'u çıkartırsam. Sürekli adamları öldürmekten zevk alırım. Şöyle. Aslında o kadar iyi değilmiş ya. <laughs> Vallahi o kadar iyi değilmiş. Çok beğenmiştim eskiden de. <laughs> Yani o kadar da iyi yaramıyormuş gibime geldi. Bak bu savaş topuna çok iyi gider ama. Bütün maçlarda savaş topu oynanır bu. Savaş topunla bununla çok iyi oynarsın. Tam savaş topu karakteri. Laka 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 la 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 la. 1400. Prot prot prot. Ama alan kaplama şeyi çok iyi. Alanları kaplayacak. Bunu biliyorsunuz ki hiper şarj ve ulti yani kırılmayan duvar yapıyor. Şöyle. Evet. Ha, arkadaşlar kararımı değiştirdim, çok iyiymiş. Az önce bu kadar da iyi değil dedim de. Şöyle. Şöyle. Aynen dördü de. Yok, sadece üçünü vuruyor aynı anda.
Gel. Gel hadi. Hadi gel. Hadi gel. Ya şöyle bir şey yapayım mı? Ya oğlum. Hiç dengeleyemiyoruz ki. Adamın da 7 yükü varmış. Arkadaşlar insanları hava atmaya çalışıyorum bak. Arkadaşlar kupam bakmayın, yedek hesap gerçek kupam 18 binlerde bir sayı. Ya o <laughs> çok yalan. Yoksa 14.000 ama 14.000 tam değil. 13.000 14.000'e bayağı yakın. Çok yakın. Yani 300 falan kupa sonra 14.000 olacak. Sprout Sprout Drop. Because Sprout Copicos. Sprout Mitrop Top. Sprout Mitrop Mitrop. Sprout Sprout. Çok iyi karakter. Gel bile bile direksiyonda dünya. Pat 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 pat. Bak mermileri çok iyi ki denizin içinden geçebiliyor. Bakın. Ama bunu yapan bütün karakterler bunu yapabiliyor. El Primo gibi ya da Kit'in şeyi gibi Karç. Oh my god. Ya bunun ultisi ne kadar işe yaramaz ya. Ben bu karakteri niye aldım ki ya? Bir şey yaramıyor. Oo, oo, oo. Kostüme bak, baya güzel ve 29 elmas. Oo, oo, şu kostümlere bak. Lan ne güzelmiş. Bak bunu alamayın. Bir dakika, bu 79 mu? Ben 129 sandım. Bu çok iyiymiş. Ama bunu da alamaz ama belki alırız. Çok iyi gözüküyor.
Wow. Sprout sen niye bu kadar güzel kostümlerin varmış ha? <coughs> Oğlum Sprout'a yani Sprout olan biri varsa kesin kostümünü almıştır yani. Parası yetmiyorsa sadece almamıştır. Ha, almadıysa al oğlum, çok güzel diyorum. Bunu öldürelim. Direksiyon. Arkadaşlar bu arada ben ilk başta <laughs> efsane bir karakter çıkacak gibi sandım biliyor musun? Yani kötü hesap diye efsane bir karakter diye korktum böyle. <laughs> Yaptım. Arkadaşlar arkadaşlar atmayı da unutmayın. ID'm bu. <coughs> Beraber kupa kasarız. Arkadaşlar benim çok kötü bir unuttuğum bir şey var. Sen kit karakterini alırsın biri demişti. Yarın dedim. Ondan bir 3-4 ay geçti lan. Wow. <laughs> O zaman şöyle öldüreyim. Ya onu mu öldüreyim ya? Ben de seni orada öldürürüm. Bak Dynamite'ım olsa onu öldürmüştüm. Ama Dynamite'da süper ender yani. Daha iyisi çıktığına şükür etmeliyiz. Ne diyor lan? Oğlum bırak artık peşimi ya. Ya da gel lan. No.
Fertilizing. Obstruction.
Ben koruma altındayım. Şu şey beni öldürür bu arada. O kadar 10 yükü var adamın. Benim 3 yüküm var. O adam o şey şu şeyi bile beni öldürebilir. Yemin ederim. Hatta bundan daha güçlü bu şeyi. Bak bak. Saldırıya bak şimdi. Bak. Donduruyor donduruyor. Canım az. Karakterin hep canı var.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Dananino. Dananino. Ve gizemli. Görüntüyü de şunu yapalım. El Primo daha iyi gözüküyor. Ama yine de krallığımız belli olsun. Gap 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 gap. Şöyle. Oğlum 4 5 vuruşta bir tane alabiliyoruz. Yani ne kadar zor olduğunu siz düşünün. Bak. Ama toplularıysa 5 olsa bile zahmeti değiyor. Ya oğlum bir tane gitti bile. Oha. 10 yüküm var ama canım böyle az olsa bile bir sürü adamı öldürebilirsin bu arada. Oha. Bir yükü varmış adamın. Ama o kadar da abartmayalım da şu sıfır olan adamı abartalım. <coughs> Çünkü buradaki çoğu sıfır yük. Yani bir yük. Ve onların en altı o çocuktu. Sıfır yani. Abim sen. Hadi gel. Gel bile bile sen bile gel yanına gel. Aşağı bana bana bana. Keşke duvar şeyim olsa da kapatsaydım da ultisini yemeseydim. Alp Serapi mi? Sebri mi? <coughs> Efendim. Wow.
Mini chapter 2. Mini chapter 2. Chapter. 2024 chapter. Görev chapter. Ha? Niye hepsi chapter? Chapter. Colony League chapter. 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 What? What? Chapter 2 mi? En büyük 5A. Bence en büyük Allah'tır. Ama şakasına en büyük A101. A 101. A101. A100. Hatta dur A101. En iyi. En 3 en iyi kuzen. Wow. A101 sevenler. Ben en iyi botu. Batu. Aa, bu kulüplere kimse katılmıyor ki. 6 en iyi abla kar. En iyi biziz. En iyi dost. En iyi dostlar. En iyi dalılar. En iyi grup. En iyi gruba girelim. Girelim. En iyi grup en iyi grup olacak ama. Wow wow wow. Şimdi kupamaz dalga geçmesinler. Çünkü Sprout'um var. Çünkü ben onlarından hepsinden kupam fazla. En büyük birincisi 11.000 kupaymış. Benimkisi 14.000'e 300 kupa kalan 13.000'lik çok iyi olan ben. Ne diyor lan? <laughs> Ay, yürüyoruz.
Oha, tam tutturuyordu ha bak. Şuraya vuracağım. Bak şuraya vuracağım nasıl geliyor. Şuraya vuracağım bak nasıl geliyor. Oğlum gel lan. Bak inadı tuttu yoksa geliyordu. Oo şerefsize bak. 5 yük çalmış. Hiç oradan. Benim yaptığım taktiğimi şimdiden kullanmışmışmışmış. Oğlum bu en iyi hangi harita gider söyleyeyim mi? Tam savaş topu karakteri. Neden mi? Yukarıdan atıyor. Şimdi canı kaçmış? Canı çok fazla. 4500. Çok az. Oğlum bu tam... Ya bu çok kötü karakter. Bu tam hiç karakter değil ha. Ya tam hasar karakteri. Ha, tam nakafta gider bu. Nakafta da gitmez. Ne bileyim ben işte. Ne gene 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 gene. <coughs> Arkadaşlar şimdi bununla kaleye kapatmak istiyorum ama keşke bu taktiği oyunda kapatmasaylardı. Oğlum niye kapattınız? Çok sinirimi bozdunuz. Bak. Kapandı. <laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunun şeyini açarsın şimdi ulti şeyini. Sonsuza kadar kırılmaz duvar orada bir saat durar. Wow. Ama öbür yandan yaparsın o sırada. Yap, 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 yap. Ama ben yine de ultimi kullanmayacağım. Çünkü kaleye kimse gelmiyor. Zeka var, akıl var. Oo, yeni karakter açıyoruz. Emzi alıyor muyuz? Ha dur, spreymiş. Spreyler açıldı. Wow. Ne yapayım lan ben spreyi? Kafama mı koyayım? Ya ne önemsizmiş.
Nature.
Hangi sprey kullanayım? O A, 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 Bir bölüm mü? Bir bölüm bile bizim bile. <coughs> Saat kaç? 19.19. Azmış. Ben bu arada geç video atacağım bugün. Çünkü kurstan geç geldim. Ama ya o zaman atmasan da olur. Sen 4, 5, 6, 7 gündür video atmıyorum.
Şimdi atacak halim mi buldun? Ya canım istedi. Kaleye tam gol atarken. Oğlum, oğlum bırakın lan beni. Kaleyi yarısını koparttı ya. Bizim adam mal ya. Na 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 a, a, a. Kaleyi kapatayım mı? Tam mı? Adam üstüne atsaydım acaba kale kapanıp adam golü atamayacak mıydı? Şimdi biliyor musun? Evet. Hayır. Oğlum hep yıldız oyuncu oluyorum ya. Bir kere de Mortis olsun. <coughs> Bak. Dördüncü yıldız oyuncumu nasıl kazanıyorum? Aa, Dynamike varmış. Herhalde kazanamayacağız. Hatta en kötü oyuncu olacağız. Yok be. El Primo'dan iyi olur. En azından. Şimdi El Primo'yu öldürürler değil mi? Hemen hemen ultiyi doldur. Lütfen. Ya Dynamike bir yürü git ya. Ya çok kötü vururum o. Ha tamam, ben öldürdüm. Kaleyi kapatmak için işte. Hop, kaptırmadık. Oradan da bir şutunu çektik. Oradan mı geldi bir gol? Lakkola lakkola golla. <laughs> Oğlum bana saldırmayın. Gelirim lan size. Gelirim oğlum. <coughs> Hadi at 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 atsana at atsana at at. Tamam, aferin. Aferin. Aferin aferin. Ahmet. Yani yıldız oyuncu, artık yıldız oyuncu olmamak istiyorum. Şaka yaptım, ben yıldızım hep. Şimdi arkadaşlar son 500 kupamıza gelmemize çok az kaldı. Benim hedefim 500'dü biliyor musunuz? Çünkü oyuncu simgem olacaktı artık. Yeah.
Zero bot mu? Zero bot. Zero bot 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 bot. Lütfen. <coughs> Oynasana lan. Şu adam oynamıyor. Lan tek kazanırız lan biz de. Ya bırak lan, bir saat oynamıyorsun sonra şekil mi yapıyorsun? Al kaleyi kapattım. Al. Al. Böyle atamazsın. <laughs> Kaleyi kapattım. Ya gol attım. Ne? İkinci gol mü? Biz ne ara gol attık? Yeni yıldız oyuncu kim? Tabii ki de adam ben ya. Adam adam. Son maç. 500 kredi gelecek ve 500 kupa olacağız. Bak 500 500. 500 500. Hedefimiz 1000. <coughs> Kesin yıldız oyuncu olamayacağız. Ama bir çare yok. Ben olmak zorundayım. Her zaman. Anana basketbol diyor herkes millisi. Bak şu an yıldızım. Şu an en iyi oynayanım. Aa bir dakika. Sıkıntı şu. Rakip takım da var. Rakip takımı unuttuk. Oh. Oh çok iyi kurtardık. Kaleyi kapatalım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi babana. Hay babayın, hay babayın, hay babayın. <laughs> Nasıl? Alırız. Kaleyi nasıl da kapattım? Wow. Wow. Öldür onu. Hadi baba. Hadi, hadi. <coughs> Aferin. Topu alamasınlar diye attım, daha çok aldılar lan. Hadi babayın. Hadi öldür şunu. Öldürsene. Öldürün şunu. Bırakın beni. Sen bile benim. Hadi at. At. Hadi hadi hadi. Dalga geçecek zaman mı var? Canın az. Bir vursalar öleceğin, sonra gol atar. <coughs> İlk defa yıldız oyuncu değiliz. Ve 500 kupa.
Oğlum 500 kupaya bir şey, özel bir şey verseydi 430 ne ya? Aslında en sevdiğim, beğendiğim şeyler buydu. <laughs> Bu olur değiştireyim mi? Yok ya. Üstüne bir savaşçı daha açılacak. Çünkü oradaki veren şey bayağı büyük. Bu mu Brock mu? Brock adamdır. 16 mı verdi? Ya abi sen güzel verirdin. Emziği aç. <coughs> Neredeyse bütün enderleri açacağız. Video bayağı uzun oldu. Kendinize iyi bakın, güle güle. Ben zaten kitap okuyacağım. Yarın kursum var. Ya kursumu yapamazsam sınavdan kötü alırız. Ata Baba Pro mu? Yok ya. Yok ya ama. Ne diyorsun abi? Neyse güle güle arkadaşlar. Kapandı. Tamam neyse video. <laughs> Şaka yaparım ben. Video kapat.